İlahi fazıl ve rahmetin, feyiz ve bereketin her tarafı kuşattığı, pek çok kimsenin affa mazhar olup cehenneme girmekten kurtulduğu, orucun farz kılındığı, teravih namazının kuvvetli bir sünnet olduğu, hayır ve hasenatın fazlasıyla ödüllendirildiği ve duaların makbul olduğu, Ramazan-ı Şerif ayının diğer aylardan üstün olduğu gün gibi açık. Bütün bu gerçekler ve üstünlükler karşısında selim bir akla ve kamil bir imana sahip olan bir mümin herhalde şöyle düşünür veya düşünmesi gerekir. Ramazan ayını idrak eden bir kimse bu ayda bağışlanmak için gayret göstermezse ya ne zaman gösterecek? İnsan hayırlı amellere bu ayda başlamaz ve çirkin amelleri bu ay terk etmezse bunu başka hangi ayda gerçekleştirecek? İnsan içinde bulunduğu halini bu ayda muhasebe eleğinden geçirmez ve geleceğini ona göre hazırlamazsa bunu başka ne zaman yapacak? Hem insan Kur'an'ın hidayetinden nasibini bu ay almazsa ya ne zaman alacak? İnsan imanını tazelemeyi ve kuvvetlendirmeyi bu ay yapmazsa hangi ayda yapacak? İnsan tabiat olaylarını bu ayda ibret gözüyle tefekkür etmez ve onlardan alınması gereken ibret dersini almazsa ya bunu hangi ayda sağlayacak? Hem insan ibadetlerindeki kusurlarını bu ayda telafi etmez ve namazlarını aksatmadan bu ayda kılmaya başlamazsa ya bütün bunları ne zaman yapacak? Hem insan bu ayda haramlardan nefret ederek uzaklaşmaz, fuhuş, kumar, şarap, faiz, yalan, hile gibi haramları terk etmez ve terk etmeye kendini alıştırmazsa ya bütün bunları ne zaman sağlayacak? Hem insan ziyafet ve ziyaret vesilesiyle bir taraftan mümin kardeşleriyle dayanışmayı, diğer taraftan yeni kimselerle tanışmayı ve yeni dostlar edinmeyi bu ayda yapmazsa ya bütün bunları ne zaman yapacak? İşte aklı başında ve imanı kamil olan bir mümin bütün bunları düşünür ve dolayısıyla Ramazan ayını sıyam, kıyam, kıraat, dua ve hasenat ile değerlendirmeye ve bu vesileyle sonunda da ilahi af ve gufrana ermeye azami derecede gayret gösterir. Cenab-ı Hak bizleri bu Ramazan ayı içerisindeki Kadir Gecesi hakkı için layık